Tanıtımı izleyip varsayım yaptığımız Yasin ve Barış arasında geçen kavganın bugün tamamını izledik. Tabii ki direkt bununla başlayacağız. Olaylar nasıl gelişti, nereye geldi, nasıl sonuçlandı bunları değerlendireceğiz. Yarına dair de tanıtımı izledik, onu da değerlendireceğiz. Oyunu da konuşacağız. Survivor Ekstra hashtag ile sorularınızı bekliyoruz. Hemen Murat Özarı'yla başlamak istiyorum. Dün abi biliyorsun tanıtımı izleyip üzerine konuşmuştuk. Bugün olayların tamamını, giriş gelişme sonucunu gördük. Nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi Furkan Dede, dün tanıtımı seyrettik, kısa bir bölüm seyrettik ve hepimiz kendimize göre kendimize has yorumlarımızı yaptık.
Evet.
Ama bugün kısa değil, tamamını izledik.
Evet.
Tamamını izlediğim zaman ben baktığım zaman maçın bir bir berabere sonuçlandığını gördüm. Dünden tanıtımla çok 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 farklı bir şey görmedim. Ve maç bana göre bir bir tamamlanmış ve maçta iki de kırmızı kart var. Ve iki kırmızı kart. Futbolda kırmızı kart gördükten sonra futbolcu ne kadar ceza alır? İki maç alır, üç maç olur, beş maç alır, altı maç alır.
Evet.
Fakat ne olur, futboldan ömür boyu men edilir mi? Edilmez. Burada da olacağı bana göre budur. İki tane kırmızı kart var. Ceza olabilir bir maç, iki maç, üç maç ama hiçbir dünyada hiçbir sporda ceza ömür boyu men olmaz. Bu yüzden de ben burada herhangi bir diskalifiye çıkacağını hiçbir zaman düşünmüyorum. Burada bir horoz dövüşü var. Horoz dövüşü var. Herhangi bir yumruk, herhangi bir çok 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 önemli bir temas yok. İkisinin de birbirlerine böyle ufak el hareketleri var. O ona el yapıyor, o ona el yapıyor, o ona el yapıyor. Bu yüzden de ben buradan herhangi bir diskalifiye çıkacağını kesinlikle düşünmüyorum.
Güzel.
Tabii mühim olan maçın sonucundan ziyade maç içerisinde olan pozisyonlar ve maçın nerelere gittiği, onları da konuşacağız biraz.
Evet Sema.
Ben de böyle düşünüyorum. Yani e, diskalifiye edilmelerini hiç istemem.
Hı hı.
E, edileceklerini düşünmüyorum. Şimdi insanlar e, bize çok fazla yorumlarını ilettikleri için bazıları biz böyle şeyler görmek istemiyoruz. İşte diskalifiye olunsun gibi şeyler yazıyor sevmediği yarışmacılar hakkında. Ama e, ikisinin de çok emeği var ve maalesef o hissiyatın içinde insanlar yanlış yapabiliyorlar.
Evet.
O yüzden ben ikisinin de yani suçlu suçsuz ayırmadan ikisinin de e, böyle bir şeyle gitmesini istemem. E, ve geçmişte de olan böyle bunun gibi şeylerde bir ikinci şans hep verilmiştir zaten.
Hı hı.
Uyarı olarak üç maç ceza, yani üç oyuna çıkmama gibi, dört oyuna çıkmama gibi cezalar olur. E, dünkü fikirlerimden çok şey değişmedi aslında benim.
Hı hı.
E, hatta şey dedim yani Yasin haklı çıksa da ben Yasin'i artık hani bu kadar hata yapmış olamaz. Mutlaka hani bir şey vardır gibi düşünmek istedim dün.
Hı hı.
Çünkü o hareketle burasına falan gelmesi lazım onu yapması için. Ama Yasin zaten oyunun başında öyleymiş. Zaten birazdan tartışacağız ama oyunun başından beri bir gerginlik var. E, bu gerginliğin sonunda bir patlama olacağı belliydi. Yani ben ilk oyunda bir patlama olacak dedim zaten. Fragman da ol- olmasaydı derdim.
Evet Semih.
Ee, dün gece tabii ki tanıtımı izleyerek biz bazı çıkarımlarda bulunduk ama dün gece yapmış olduğum çıkarımların bazıları da fikir değişikliğine gittim. O da şu.
Çok normal bunun olması.
Tabii.
Hepimiz fikir değişikliklerine gittik zaten.
Tabii. Berkan'la ilgili negatif bir şey söylemiştim. Gazcı demiştim. Evet, gazcı bir arkadaşımız. Ama bunu olumlu yönde kullanabiliyor arkadaşları adına oyunlara çıkmadan. Ama bu olayda çok fazla gazladığını biz görmüyoruz. Tanıtımdan öyle zannediliyordu. Burada Berkan olayları hep yatıştırmaya çalışan arkadaş. Sadece bir ifadesinden dolayı dün sanki olay çıkmış gibi gözüktü. Öyle değilmiş yani. Berkan'la çok bir alakası yok. Ama Barış Yasin'in üzerine yürüyor demiştim. Sonra Sema itiraz etmişti. Ben de sözümü geri almıştım. Evet, bu ifadeyi e, olmadı, değiştireyim demiştim. Ama e, geri almıştım. Şimdi <laughs> yine geri alıyorum. Evet, Barış Yasin'in üzerine yürüyor. Bu net. Hatta e, etrafında bir tur atıyor. İkinci turda e, o e, ilk turu atarken gözüne kestiriyor. İkinci turunda da Yasin'in üzerine dönüyor ve bir manevra yapıyor. Sana dedim lan, sana dedim lan. Bu ifadeleri var Barış'ın. Burada kavgayı başlatan Barış. Ama e, refleks olarak da Yasin kimin üzerine yürürsen öyle Yasin'in verdiği tepki veriyor. Yasin de ittiriyor. İttirdikten sonra Barış saldırıya geçen taraf hep Barış.
Hı hı.
Yasin sadece yaptığı hareket bir ittirme oluyor.
Atak oynayan Barış gibi.
Atak oynayan Barış. Diskalifiye olayına gelecek olursak diskalifiye çıkar mı çıkmaz mı buna ben emin değilim, bilmiyorum. Sadece ee, yani diskalifiye olursa belki şu ifadeler var orada. Yasin savaş alanına çevireceğim burayı diyor. E, giderek hep tırmandırıyor bu olayları, buraya kadar getiren isim Yasin aslında. Oyunun başından beri. Yani Yasin'in o ifadesi sıkıntılı.
İstersen şöyle yapalım çünkü o ifadeleri biz derledik. Ee, tabii ki olay kavgaya gelmeden önce buraya nasıl geldiğini kısaca bir hatırlayalım isterseniz. Ee, kavga öncesi nasıl gerginlikler olduğunu.
Çok hazır hissediyor kendini, ben hissediyorum.
Ben de hissediyorum.
Bence de çünkü kolu uzun.
Tamam oynasın.
Ha?
Tamam oyna.
Ama tam tam şeysek.
oyna. Yani ben de parkurda da iyi gelmen lazım.
Hayır kardeşim, böyle bir dünya yok ya. Ben adaletten yanayım. Bu çocuk iki günde bir oyun oynamış.
tamam abi, tamam abi, tamam abi, bir şey diyeceğim abi.
Önemli
Yasin, Ardahan, Barış çıksın abi.
Hayır Berko, Avantada oynadın. Sen çıkıyorsun bir kere.
Sen çık.
Barış, yok Barış sen kaç oyun oynadın dün?
Onunla alakalı değil. Atıştan dolayı ve iyi hissettiğim için ama Ardahan da çıkabilir.
Orada o kapı
Cemo da çıkabilir. O, o değil şu anda.
ya zaten...
Bak burada ben, ben neciyim mesela? Bana konuşmayacaksınız değil mi? Evet. O üçe geldim ya. Ha. Beni inanılmaz strese soktunuz.
Tamam.
Sanki abi. Ne bağırıyorsunuz kardeşim? Bir bırakın beni ya. Ben zaten kıracaktım.
Çok iyi, çok iyi.
Kimse tamam yanlış anlamayın. Kimse laf söylemiyor.
Sorun yok.
Ama, abi yok ya, oyun alamadığım için ikinci yarı oynayamayacağım işte mesela. Anladın mı? Ben böyle değilim ya. Ben sayı kaybetmeye alışkın bir adam değilim kardeşim.
Oğlum oynarsın ikinci yarı, sıkıntı yok.
Oynamayacağım ya.
Telafi edersin, rahat ol.
Beni kaç kere söyledim?
Bana bak bana.
Strese sokmayın beni ya.
Rahat ol.
İnanılır gibi değil.
Eğer bir daha birini burada görürsem Savaş çıkartırım ha.
evet.
Şşş, birini burada görürsem buraya gelip Birini strese sokarsanız var ya savaş çıkartırım burada.
Gel. Ne yapıyorsun ya? Gel.
Gel. Strese sokmuyorsun diyorum. Hayır. Va, va, va. Sokmayın abi strese kimseyi.
Sakin sakin.
Strese girdiği için atamadı. Sokmayın kimseyi strese burada ya. Bırakın ne yapıyorlarsa yapsınlar abi. Atan asayı alacak. Yapmayın. Oldu on defa söylüyorum. Böyle. Hu, hudu, hudu, hudu. Bu ne be? Bırak be. Atsın yapıyorsa.
Yasin demek istediği strese sokmayalım. Yasin diyor ki strese kimse girmesin. Oraya kadar gitmeyelim diyor.
Baba stresli olan biri varsa o da Yasin.
Evet.
Girme kanka.
Yasin.
Dışarıdan kendinizi görmediniz herhalde.
Oğlum o an heyecanla Cemal de gidiyor.
Yapmayın abi heyecan. Oradaki de heyecana giriyor, anladın mı? Gel buraya Gizem, gel bakayım. Gel buraya, sana bir şey söyleyeceğim. Dürüst ol.
Ben sizi duymuyorum.
Yok yok. Strese giriyor mu girmiyor mu?
Strese zaten başa baş olduğu için giriyor.
Yasin'le Berkan oyuna giriyor. İkinizden de biri girsin. Biz Yasin'le
Yasin girmek istiyorsa ben girmesem de olur.
Onlar seçecek. İlk erkek ben seçeyim ya.
Abi bir şey diyeceğim. Cemal, Cemal'le Barış kesin Oyunda.
oynasın.
Üstüne bir de Yasin oynasın. Atsın Enerjisini, sayıyı alsın.
tamam. evet, Evet.
Biz de bugün galibiyeti alalım.
Biz
Hadi bakalım.
Yok ya ben oynamayacağım yani kanka. Ben vazgeçtim, ben oynamayacağım. Hayır hayır, kim kendini iyi hissediyorsa iyi oynasın. Ben kendimi iyi hissetmiyorum. Gerçekten Moralim çok sıkıntı
Tamam tamam.
yok mu bizde? Bir şey var mı?
Var var. Her zaman sen iyi hissediyorsun nedense. Bu takıma sanki biz Survivor taraftarı olarak gelmişiz. Sen Survivor oyuncusu olarak gelmişsin. Nasıl oluyor bu?
Tamam şimdi şu bir dört sayıyı alalım, evde konuşalım, tamam.
Cemal oynamasın dedik. Adam ne dedi?
Anlatamadım. Yani ki burada herkes iyi hissediyor. Bu hepimiz iyi hissediyoruz yani.
Yasin.
Anladın mı?
Yasin.
Tamam, otur.
Yasin.
Burası sadece sen iyi hissetmiyorsun.
Yasin şu oyunu kazanalım.
Zamanı değil.
Villada konuşalım bu konuyu, tamam mı?
Tamam,
Aynen.
Arkadaşını strese sokma çabaları, kendini ön plana atma çabaları. Ondan sonra hep ben, yok ben kendime güveniyorum, ben çıkayım. Ulan üç gündür hastaydım. Bir oyun oynamışım toplamda. Hala yok işte ben, ben, ben. Ben biz olan dedikçe herkes ben derse zaten rakipte üç erkek oynuyor. Hak adalet nerede kalacak? Toplamda sekiz el oynamış, dokuz el oynamış iki günde. Hala ben derse bizim güven ne olacak? Kıyameti kopartacağım burada, bak göreceksin sen de.
Mert kazandı! Mert kazandı! Çok önemli bir galibiyet bu. dokuz altı.
Bir şey diyeceğim. Hala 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 sıkıntı yok.
Böyle olur işte.
Hala sakin. Sakin. Abi bu takımda niye her sayıyı kaybeden bir şeyleri bir yerlere atıyor?
Niye acaba?
Tamam sakin.
Birine sor.
Tamam sakin.
Niye acaba?
Sakin.
Sana söylüyorum lan tabii. Ne, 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 ne?
Evet efendim, şimdi tabii ki e, kavganın görüntülerini birazdan izleyeceğiz ama önce kavga öncesini bir yorumlayalım istedim. Çünkü burada biraz olayı ikiye bölmemiz gerektiğini düşünüyorum. Murat abi hemen sizinle başlayalım.
Filmin adı Bir Takım Nasıl Sabote Edilir? Filmin baş aktörü Yasin. Filmin diğer oyuncuları var. Fakat onlar yardımcı oyuncu rollerindeler. Daha sonra da filme bir aktör daha katılıyor. O da Barış. Yani şimdi bu filmi nasıl değerlendiririz? Bir kere diyor ki Yasin, bu takımda stres yaratmayın diyor.
Evet.
Fakat stresi yaratan kusura bakmasın ama Yasin. Bu takımın şu andaki stresi yaratan tek bir adam var, o da Yasin. Sonra ne oluyor? Orada enteresan enteresan şeyler oluyor. Bir kadını çağrışı var yanına. Yani ben hayatımda bir kadının böyle çağrıldı.
Giz, gizemi, gizemi.
Evet.
Gel bakayım, gel bakayım.
Ya, yani inanılmaz bir şey. Bir kadın böyle mi çağrılır ya? Ben hayatımda ilk defa görüyorum. elli yedi yaşındayım.
Nasıl çağırıyor abi?
Efendim?
Gel bak.
Nasıl çağırıyor?
Gel buraya diyor. Gel buraya bak şimdi diyor filan diyor.
Gel bakalım buraya.
Gel bakalım buraya filan diyor. Yani bir takımın moralini nasıl bozarsın? Eğer derlerse ki şöyle bozulur, Yasin kitap yazsın. Bir takımın morali nasıl bozulur? Sonra Barış'ı tahrik etme konusunda maç başlıyor diyelim, bir futbol maçı. Birinci dakikadan sekseninci dakikada kırmızı kart görüyor ya ikisi diyelim mesela. Hı hı. yetmiş dokuz dakika adamı tahrik ediyor. yetmiş dokuz dakika. Ve en sonda da rakip futbolcu da zıvanadan çıkıyor. O da çileden çıkıyor. Rakip futbolcu da ona uyuyor. Ona uyan rakip futbolcu da haklıyken belki de haksız duruma düşüp o da kırmızı kartı yiyor. Olan ikisine de oluyor. Bu yüzden de ikisi de birbiri, hani bir laf var ya, ben hep söylerim. Yok aslında birbirimizden farkımız, eski bir reklam vardı. İkimiz de bilmem ne bankasıyız.
Evet, evet Sema.
Olay budur.
Şimdi burada tabii e, kavgadan çok kavga öncesi gerilimin nasıl tırmandığını izliyoruz Yasin'le Barış arasında. Sen ne söyleyeceksin?
Yani zaten ilk oyunda Yasin oyunu verdi ve gönüllü takımı kaybetti.
Evet.
Daha ilk oyunda kaybetti. Oyun kaybedebilirsin. Ve sürekli hakkaniyet, adalet istiyorum, adalet istiyorum. Şimdi e, ben her zaman bu konuda böyle çok gaddar görünüyorum ama şimdi çok güzel bir ödül var, yemek var, ev var, herhangi bir şey var. Ya hakkaniyet sizin en iyi şekilde oynayıp, en iyi takımla oynayıp ödülü kazanmanız.
Evet.
Hakkaniyet kötü adamlar da yarışsın falan filan. Zaten yarışıyorlar. Herkes birer kere yarışır. Bir şekilde yarışır. Şimdi orada Nisan varken mesela hakkaniyetli olmak adına ben Gizem'i yarıştırmak istemem. O zaman çirkin görünüyorsun. Görünürüm çünkü hakkaniyet o demek değil mesela.
Hani hakkaniyet hakkaniyet dedi. Sonra kendi oyun kaybettiği için zaten sinirlendi. Sinirlendikten sonra ben çıkmayacağım, bak şimdi böyle oldu şöyle oldu diye getirdi işi. Ben çıkmak istiyorum demek için aslında. Çünkü hakkaniyet lafını yemiş oldu, oldu orada.
Evet.
Sonra çok alakasız bir şekilde e, sabote etti lafına ben katılıyorum. Çünkü gerçekten ilk oyunda bütün moralleri düşürdü. Herkes çok bozuldu. Sonrasında seçmeler zamanında ona Barış gitti, dedi ki bir sıkıntı yok değil mi? Var. Şimdi var diyorsun da Barış orada herhangi bir şey söylemedi. Ve bütün takımda Yasin sen de çık, Yasin çıksın tamam. Kendisi dedi zaten iyi hissetmiyorum. Şimdi sen iyi hissetmiyorum dedin diye ben iyi hissediyorum deyince ben suçlu mu oluyorum? İyi hissediyorum kardeşim, villaya gitmek istiyorum. İnanıyorum kendime, oyun alırım.
Evet.
Yani bunda ne kötülük olabilir? Sen zaten hep iyi hissediyorsun. Sana ne? İyi hissediyorum. Oyuna girip almak istiyorum. Bununla bir insan suçlanmaz. Yasin'de barış odaklı bir durum söz konusu ve ne yaparsa yapsın, az önce arkaya gidip bağırışları, çağrışları, az önce arkada ne söylüyorsa hepsini Barış'a söylüyor. Her şeyi Barış'a söylüyor. Gizem gel bakayım buraya. Bak şey oldun değil mi sen? Gizem'i konuşturmaya çalışıyor. Ya bu yarışmada, kenarda, bench'te bağırılmazsa izlenir mi bu yarışma? İnsanlar özellikle ödül büyüdükçe daha çok bağırır. Çünkü daha çok ister, daha çok destek olur. Ben anlamadım ki bağırsan suç, bağırmasan suç. Bench'te oturunca suç, destek olunca suç. Tamamen Yasin'de bir barış e, şeyi var, takıntısı var. Bugün ben çok net anladım çünkü zaten güzelce konuştunuz, anlaştınız. Oyunun başına hatta beraber kendi aramızda da konuştuk. Barış onun kafasına böyle bir şeyler yaptı. Çok güzel anlaştılar. Evet. Bunun üstüne bu takıntıyı neden devam ettiriyorsun Yasin? Neden bütün silahları ona çekiyorsun? Yani iyi hissediyorum diyor diye saldırıyorsan ben sende takıntı olduğunu düşünürüm maalesef yani. O, e, o kadar da bana birisi yükselsin yükselsin. Allah'tan bizden birisi yok yani, eski zamanlardan birileri yok. Oraya buraya bir daha geleni bilmem ne olur falan dedi ya. Ben özellikle orada dikilirdim mesela. Yapsın bakalım ne yapacak bana. Ben Gizem'e benzemem. Sen ne demek takımın durduğu yere karar veriyorsun, yapacağı tezahürata karar veriyorsun. O kadar değilsin Yasin'cim sen.
Yani Survivor'a ne yarışmacılar geldi geçti.
Evet, evet.
Ben hiçbir yarışmacıda böyle tarz, bu böyle bir tarz görmedim yani.
Ben de görmedim. Bu olması gereken şeyler. Sen takıma neden böyle bir set kuruyorsun? Destek de olurlar, bağırırlar da. Yani zaman zaman çok da yüksek bağırırlar. Atıyorum işte iletişim oluyor. İstanbul ödülü oldu. Herkes çok yüksekti. Araba ödülleri oldu. Bir şeyler oldu. Ben böyle bir şey görmedim. Bu takıntıdan kurtuldu derken dün aslında hiçbir şeyin değişmediğini sadece e, aniden diyeyim, aniden aldığı kararla böyle bir şey söylemek istediğini gördüm. Aslında hiçbir şey düzelmemiş. Hiç.
Evet, e, Semih'e de verelim sözü.
Ben yinelemek istiyorum. Yasin'in bu tavırları çok rahatsız edici. Lakin yanındaki arkadaşlarının zayıf oluşundan kaynaklı. Yanındaki arkadaşları ona bu yüzü verdiler. O yüzden Yasin cüreti yanındaki arkadaşlarından geliyor.
Maalesef ki gerçek bu. Bu açıdan da bakalım. Bir tek Yasin'in suçu değil. Bu tavırların sebebi, sebepleri başka yani.
Nedir sebepleri mesela?
Dediği gibi mesela Sema ben karşısına dikilirdim diyor ya işte Sema gibi yani başka tarz insanlar olsaydı Yasin çevresinde Yasin bu tarz davranışlarda bulunamazdı. Ama arkadaşları Nisa, Cemalcan, Ardahan hep alttan aldıkları için, hep çoğu olayda geri planda durdukları için e, Yasin de tepelerine çıktı. Bu yani.
Sevgi bazen her şeyi örtebiliyor.
İşin
Hatalarını görmüyorsun. Arkadaşlar öyle yapıyor ama aslında Semih'in dediği gibi ondan biraz güç aldı.
ondan güç aldı.
Yasin'in, evet.
Ama bu gücü kötüye kullanmaya çalıştı Yasin.
Bir dakika Murat abi bir şey söylüyor. E, dinliyorum.
Furkan dede, bu masada bir teşhiste bulunmuştum eğer hatırlıyorsanız Barış'la ilgili.
Tabii.
Şöyle bir teşhiste bulunmuştum ve bana göre dediğim çıktı. Tabii ben kendime göre konuşuyorum. Dedim ki bazı tipler vardır. Çok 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 üzerine gidilir. Üzerine gidildiği zaman o der ki kendi kendine ben bu adamla takışmayayım. Çünkü ben eğer bu adamla takışırsam öyle bir patlama noktam olur ki benim. Patladığım zaman da kendimi tutamam, enteresan enteresan şeyler yaparım. Şimdi bu çocuk bana göre çok üzerine geldiler, hakaret ettiler, kötü sözler söylediler. Çocuk hep tuttu, frene bastı hep. Frene bastı ve bu çocuk frene bastı, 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 bastı derken içinden de hep şunu dedi. Barış, sen bunlarla eğer takışırsan senin belli bir frene basma durumun yok, gaza birden beşe atarsın dedi. Bu yüzden de bunlarla bu tarz şeylere girmedi ama ne oldu? Girdiği zaman da baktık ki Barış'ın da öyle kendini tutacak bir durumu yokmuş. Barış da vitesi birden altıya yediye atabiliyormuş.
Ate, evet.
Bunu gördük. Ben de dedim ki bu çocuk bundan korktuğu için, böyle bir huyu olduğunu bildiği için bugüne kadar sustu. Ama artık burasına gelince de nasıl bir Barış sinirlendiği zaman neler yapabileceğini de gördük.
Şimdi o görüntüleri birazdan izleyeceğiz evet. Zaten. Oraya gelince detaylı konuşacağız. Devam edelim.
Sayın Furkan Dede. İlk oyun Yasin Ersin. Yasin kaybediyor. Geliyor omurdanmaya başlıyor. Bağırıyor, çağırıyor. Çok sert ifadelerde bulunuyor. Evrim çıkıyor, aşkıma yeniliyor. Yunus Emre çıkıyor. Berkan çıkıyor, Yunus Emre yeniliyor. Yasin'in bu tavırlarından dolayı o ekip üç sıfır geriye düşüyor. Sonra yedi altıya geliyor iş.
Şimdi aslında onun da öncesine gelelim.
Yasin Yunus Emre ile oynuyor. Bir daha bağırınıyor.
Şimdi onun da öncesine gelelim. Önce bir seçme muhabbetiyle ilgili bir problem başlıyor zaten.
Evet.
Oyunda oynamak istemeyle ilgili.
Orada Barış'ı gene kesmeye çalışıyor.
Bir kere Barış'ın Barış'ın oynamasından Yasin'in bir rahatsızlığı olduğu aşikar. Ondan sonra oyunu çıkıyor, kaybediyor.
Şimdi
Evet.
yedi altıya geliyor oyun. Yasin yine bu tavırlarına devam ediyor. Evrim çıkıyor, yine yeniliyor. Ee, Barış çıkıyor, yine yeniliyor. Yani yedi altıdan dokuz altıya düşüyor. Yani Yasin bu hareketleri yaptıkça kendisiyle birlikte üç sayı gidiyor. üç üç altı. Sayı gitti zaten Yasin'in tavırlarından dolayı. Bence komple oyun Yasin tavırlarından dolayı gitti de.
Hak veriyorum. Bir takım değil. E, gönüller takımı değil. Bir oyun nasıl sabote edilir? Bugün onu gördük. Yasin bunun peşine düştü ama size bir ayrıntı daha vermek istiyorum. Yasin ve Barış oyundan ihraç edildikten sonra orada kalan arkadaşların nasıl bir uyum içerisinde hareket ettiklerini, nasıl ahenkle e, iletişim kurduklarını biz gözlemledik. Takım çiçek gibi oldu. Oradaki o arkadaşlar çiçek gibi oldu. Bir tek Yasin değil. İki arkadaşımız da Barış ve Yasin, iki arkadaşımız da ihtiraslarından ötürü maalesef ki oradaki o gruba zarar veriyor. Bu gerçek.
Evet.
Olayları kavgaya kadar tırmandıran Yasin'dir. Sonuna kadar suçludur. Sema'ya şurada bir katılmadığım nokta var. E, tamam e, arkadaşlar orada ona bağırabilir, destek olmak için e, yandan e, seslenebilir. Ama bu bir tercihtir. Yarışmacı konsantrasyonun bozuluyor derse arkadaşları ona bağırmaz, susarlar.
Kendisi yok yok o hayır hayır.
Nitekim ikinci, ikinci kaybettiği zaman Yasin'e kimse bağırmadı. Yasin yine gelip homurdandı.
Onda sıkıntı yok. Kendi adına bunu yapabilir. Gizem'e bağırmayın, ona bağırmayın, sen ona karışamazsın.
Kendi adına yapabilir, evet. İşte karışıyor ama o yüzü arkadaşları verdi ona.
Evet. Yani bu- ya o evet öyle ama kendi karar verebilir. Başkalarının nerede duracağını, kimlere ne tezahürat yapacağını karışamaz.
Ama Sema şimdiye kadar Yasin hep arkadaşları adına konuştu. Hiçbir arkadaş da çıkıp benim adıma niye konuşuyorsun demedi.
Ya tabii ki öyle ama şu, şimdi dedi ya takım çiçek gibi oldu.
Bunu yaptı adam hep.
Evet ben de gördüm onu. Ee, ama ben direkt o sahneyi izlediğim an dedim ki Yasin ba- diğer takımda olsaydı eğer ben Barış'ın diğer arkadaşlarıyla çok daha uyumlu ve anlaşılır olacağını düşünüyorum.
Evet.
Çünkü e, Yasin'in aynı burada ekranda bize göstermek istediği ve söylemek istediği gibi işte bireysel düşünüyor, bak takımı şöyle yaptı, hak, adalet bir şeyler söylüyor ya, bir empoze yaratıyor, empoze etmeye çalışıyor. Em- yani bize bile bunu anlatmaya çalıştı. Kendi kendine bağırırken bile bunu anlatmaya çalıştı.
Yasin'in bir derdi var.
Evet, bize bunu yapmaya çalıştığına göre yirmi dört saat beraber olduğu arkadaşlar, şimdi baktığım zaman diyoruz ya neden kimse Barış'la değil. Onlara da bu şekilde empoze ettiğine ben eminim artık bu saatten sonra. Ee, Yasin'in varlığından dolayı da arkadaşları maalesef öyle hatalar oluyor, hepimiz yaptık. Bazen birisini sevdiğin için birisinden uzak kalabiliyorsun. Zam- sonra anlayacaklar ama şu an çok farklı. Ee, ve nereden onu çıkarıyorum? Berkan diyor ki üzülme, yapma, etme, şöyle böyle biliyorsunuz gaz veriyor sürekli Berkan.
Kime diyor?
Yasin'e oyun umurumda değil benim diyor. Kesinlikle değil. Kesinlikle oyun umurunda değil. Tek derdi Barış. Tek derdi yani Barış oynamasın, Barış sayı almasın, Barış olsa o dakika almazsa ki
Önce bence önce ke- e, derdi kendisi.
Derdi, derdi,
Ve
ya bir şeyleri
derdi ne biliyor musunuz?
Derdi kendisi kendisiyle beraber, ondan sonra da Barış.
kaybetmekten korkuyor.
Derdi şu, ee, bir cümlede yatıyor.
Barış karşı takıma geçerken ne dedi? Onlara abilik yapmaya gidiyorum. Yasin oranın abisinin kendisi olduğunu düşünüyordu şimdiye kadar. Ki öyleydi de. Yani herkesi üzerinde bir e, düşünce geliştirebiliyordu. Kimse sesini çıkarmıyordu. Ama Barış gelince S M S'te de iyi. Adam boylu poslu. Adamın adam da bir birey olarak geldi oraya. Barış. S M S'iyle, güç ağırlığıyla geldi.
Ağırlığıyla geldi yani.
S M S'iyle, performansıyla. Bütün takımın yüzünde güller açıyordu.
Evet.
Bitireyim. Kavgadan sonra Barış giderken ne yaptı? Bütün takıma çak yaptı da gitti. Barış'ın da derdi herkesi yanına almak. Nasıl ki ödülde Nisa'yla Nisa'yla Cemalcan'ı götürdü. Yasin'in yanından hep e, koparmaya çalışıyor birilerini. Ama yarışma içerisinde yapıyor bunları. Mantıklı hareketler.
Bunu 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 konuş.
Ama yani Barış'ın yaptığı hamleleri de es geçmeyelim.
Tabii.
Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Benim ne dikkat çekti, dikkatimi çekti biliyor musunuz? İkisi gitti ya, bütün takımın yüzünde gülücükler olmaya başladı.
Tabii.
Bak ben sana söyleyeyim. O sahneyi hatırlayın. İkisinin gitmesinden sonra takımda sanki yeniden dünyaya geldiler. Ve ikisini de istemiyormuş. Yani bak ikisini de takım içinde bu huzursuzluktan dolayı kimse bana göre istemiyordu. Ve onların ikisinin yok olması onların hepsinin yüzünü güldürdü ve Berkan'ın orada bir lafı var. Diyor ki Berkan, ben Sema demin sanki sen onu söyleyeceksin diye dedim. Aa dedim benden önce Sema söyleyecek ama onu söylemedin. Berkan'ın çok enteresan bir lafı var. Diyor ki bunlar diyor böyle böyle yaparlarsa diyor ikisi de evlerinde seyrederler diyor.
Ha evet.
Berkan mı söylüyor? Güzel güzel laf söylüyor.
Abi canım en önemli laf o, gecenin lafı. Diyor ki tabii ben bayıldım o lafa.
Tam senin laflarından gibi bir laf olur.
Diyor ki eğer diyor ikisi de böyle yaparlarsa diyor ikisi de bundan sonra evlerine gider evlerinde seyrederler diyor.
Negatif enerjiler
Evet.
Yani istemiyorlar.
evlerinde seyreder.
Yani takım içerisinde kavga, psikolojik problem istemiyorlar ve bundan dolayı da takımın sürekli mağlup olduğunu düşünüyorlar. Ama ne olacak? Yapacakları bir şey yok. Çünkü ikisi de geri gelecek. İkisi de geri gelecekleri için takım yine bundan sonra yine aynı problemler yaşanır mı? İkisi de artık birbirlerine iyi mi geçinirler? Ama ben tekrar iyi geçineceklerini hiç düşünmüyorum. İstatistikler onu göstermiyor. Neden? İki gün önce kedi gibilerdi.
Hı hı.
Değil mi? İkisi de birbirlerine yanaştılar.
Evet.
Ay canım ben onu yapmayacağım, sen bunu yapmayacaksın, o bunu yapmayacak, hayatım hayatım dediler. Bir gün sonra yine kavga ettiler. O da neden oldu biliyor musun? Sanki şeyin içine doğdu biliyor musun? Barış'ın ne dedi şeye, Yasin'e?
Turabi ile Adem gibiyiz falan dedi.
Heh, sanki adam içine doğdu. Dedi ki biz Turabi ile Adem gibiyiz falan dedi senle dedi. Bir gün sonra hakikaten Turabi ile Adem oldular. Yani adamın içine mi doğdu, ne oldu? Enteresan.
O gün hatta kavga edeceğiz, eder, edersek de birbirimizi alttan alın tarzında cümleleri de var.
He, o enteresan.
Şimdi hemen bu şu konuyu ben de çok kısaca yorumlamak istiyorum. Özellikle Yasin bir kere oyuna girerken oyun seçmelerinde Barış'a takıntısı olduğunu net biçimde ortaya koyuyor. Ondan sonra kendi kaybettikten sonra, yani oyuna çıkıp kendi kaybettikten sonra arkadaşlarına Çok üst perdeden konuşuyor ve sert bir dille konuşuyor. Bunun yanında da kendinin kaybetmiş olduğu ver, olmanın verdiği huzursuzluğu takıma yansıtıyor. Ve Semih'e de katılıyorum. Bu sayede takım orada direkt, direkt üç sıfır, Yasin için söylüyorum, üç sıfır takımını yenik duruma düşürüyor.
Yasin için diyorsun.
Yani o sırada takım, ödül falan umurunda değil. Ben bir dahaki oyuna çıkamayacağım çünkü kaybettim. Hani Murat abi siz bir örnek vermiştiniz ya, bazı insanlar vardır huzursuz olurlar. Kendi huzursuzluğunu dışarıya yansıtıp dışarıdaki insanları da huzursuz etmeye çalışırlar.
Evet. Çünkü yaşayamaz. Eğer kendi huzursuzsa, başkaları mutluysa o yaşayamaz.
Heh, şimdi bu da Yasin de kendi huzursuzluğunu bütün takıma yansıtma olarak. E şimdi burada adama sormazlar mı? Sen nasıl takım kaptanısın? Sen nasıl takımın liderisin? Sen nasıl takımı yönetiyorsun? Yani sen sadece kendi... Çık- Şimdi tabii ki Survivor insanların çıkarlarının olduğu bir nokta ama burada bir ünlüler gönüllüler ayrımı yapalım. Sema'ya burada ufak bir taşım var. Dün Yunus Emre ile ilgili konuşmuştum. Nerede Yunus Emre demişti. Bak bugün Yunus Emre
Hala aynı fikirdeyim.
Parlıyor.
aynı fikirde olabilirsin canım.
Evet.
Yo şey diyorum, ben bunu iki haftada falan anlarım.
Bugün... Ha
İki oyunda
Parlayan yıldız.
tabii yok hayır şöyle ben şöyle Yunus Emre'nin Yunus Emre muhteşem bir yarışmacı anlamında söylemiyorum.
anlayamam yani.
Yunus Emre'nin parlamasını ve çıkışını. Çünkü ünlüler takımı bana bir Manchester City, bir Barcelona gibi geliyor. Şöyle abartıyor olabilirim belki ama bir oyuncu çıkıp yerine bir oyuncu girince çok fazla bir şey değişmiyor. Çünkü sistem belli. Kendi içinde kurdukları bir düzen var. Gönüllüler takımı ise başı kesilmiş tavuk gibi dolaşan bir takım. O yüzden e, kralını getirseler, Berkan'ı getirdiler. Daha Acun Ilıcalı ne yapsın? Mesela ben onu düşünüyorum. Hani en zayıf yarışmacıyı götürdü, en kuvvetli yarışmacıyı getirdi. İçeride değişen bir e, olay yok. Çünkü birçok yarışmacı kendi ihtirasları yüzünden olayı başka noktalara getiriyor. Yasin de dün de bunu konuştuk. Başarısız bir iktidarı olduğunu Gönüller Adası'nda ve bunu da kabullenemiyor.
Beceremiyor bu işi.
Üstüne bir Barış, üstüne bir de Berkan geldikten sonra Yasin bence tamamen kafa gitti.
Demin çok güzel bir şey söyledin. Sana hemen senin lafına bir şey eklemek istiyorum.
Tabii.
Dedin ki kaptan dedin değil mi? Kaptan ne yapar? Pazubant takar değil mi?
Evet.
Pazubant. Peki ben sana üç tane örnek vereceğim. Kaptanlık nasıl olur? Üç tane örnek vereceğim. Tanıyanlar tanır. Sen de tanırsın, siz de tanırsınız. Beşiktaş'ta mesela Rıza Çalımbay kaptandı. Rıza Çalımbay'ın ağzı var dili yoktu. Galatasaray'da bir Cüneyt Tanman vardı. O da böyle çok sessiz bir adamdır. Fenerbahçe'de Oğuz Çetin vardı. O da çok sessiz bir adamdır. Ama ve lakin.
Onların tarzı Murat abi.
Bir dakika. Çok sessizdiler.
Yani kaptan bağıracak diye bir şey yok.
Ha bir dakika. Çok se... Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika abi
Sessiz olacak diye de bir şey yok. Şimdi verdiği örnekler
Ya.
anlatayım sen sonra devam et. Üçü de çok sessizdi. Ama kaptanın nesi olacak biliyor musun? Kaptanın ağırlığı olacak.
Hah.
Kaptan ağırlık demektir. O pazubantı taktığın zaman senin karşındaki futbolcu, senin bağırmana gerek yok. Seni gördüğü zaman Duracak çünkü sana saygısı olacak ve senin bir karizman, bir ağırlığın olacak. Şimdi kaptan oldun diye bas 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 bağır bağır, bas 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 bağır bağır, bas bas bağır bağır. Futbolcu ne der biliyor musun? Ya bu ne bağırıyoruz arkadaşlar? Aralarında konuşlar, bu dakikada biz bize var. Bağırmayla bu iş olmaz. Orada bir duruşun olacak ve saygı duyulacaksın.
Evet ama burada şu, ama burada şöyle sözü vereceğim.
Murat abinin yanıldığını düşünüyorum.
Burada Barış'a da şöyle bir eleştirim var. Barış'ta da bir e, dışarıdaki hiçbir olayı umursa, umursamadan istiyorum modeli var Barış'ta. Yani yemek istiyorum. Oyuna çıkmak istiyorum. Hani istiyorum, hep istiyorum. Şimdi e, Barış da öyle bir ister tabii ki ama sonuçta karşıdaki adamlara da bazen saygı duyması gerektiğini bilir.
Survivor'a giden adam ister ama.
Yani sen eğer on kere oyuna çıkmışsan Semih de iki kere oyuna çıkmış, üçüncü, dördüncü.
Çocuk duyuyor.
A, ama şöyle yine de bugünkü tavırlarına ben baktığım zaman, bak bugünkü tavırlarına baktığım zaman Barış'ta üzerine koyup tamamen yapıcı bir tavır.
Yapıcıydı.
Yasin'de de tam tersi yıkıcı bir tavırı. Şuradaki hareketlerle yani Barış gidiyor Yasin'e bir dokunuyor, el atıyor kafasını, oynamak istiyorum diyor ama sonra diyor ki hayır diyor, o zaman tamam Arda çıkmak istiyorsa öyle oynasın. Yani inanın bak ben de burada bir şekilde yüzde elli elliyi bir yerde bulmaya çalıştım. İnanın kendi aklımdan da bulamadım.